Şiva'ya çok üzüldüm ya, gelemedi de.
Evet. Ama gerçekten iyi değil. Artık o kadar stres, o kadar yorgunluk, o kadar şey. İyi bile dayandı yani kız.
Aynen öyle.
Gerçekten iyi bile dayandı. Bir de Volkan'ın tepkileri çok üzüyor.
Evet.
Ve beklenen gün, beklenen an geldi. Beklenen gün çünkü Cuma. Kezban'ımı herkes özledi. Çünkü herkese göre Kezban altını kendine göre veriyor. Mesela Zeynep diyor ki Kezban'a anne olsaydı bana verirdi. Gülden diyor ki Kezban ana olsaydı bana verirdi. <laughs> Sen de öyle diyor musun? O zaman Kezban hazırsan. Aa, bu arada tabii Şivam yok. E çünkü kızcağız kendini kötü hissediyor şimdi. Nasıl geldiğim tabak yap yani. Gelmesin, ne zaman kendini iyi hissediyorsa o zaman gelsin. Yavrum benim, Şiva'nın tabağı burada açık. Diğer kızlarım çam ağacı yaptılar. E, vallahi hepsi de birbirinden güzel olmuş. Yine Kezban'ın işi zor. İçinde patates var. Üstünde de çok güzel süslediler. Buyur, söz senin.
Ee, yenecek bir şey diyorum Zahide.
Yo, yiyebilirsin de.
Yok, ne tadına bakayım?
Patates püresi var hayatım içinde.
Çam ağacının neyine bakayım çam ağacının?
Kız çam ağacı benzediği için çam ağacı dedik annem.
<laughs>
Şöyle kenardan al bak.
Tadına da mı bakayım?
He bak tabii.
He. Ben de sevindim yiyecek değil.
Bak.
Ay, kıyamam.
Kezban'ım, böyle aklına bir şeyler geldi mi? Beşten bire kadar.
Geldi Zahide Hanım.
Hadi ben bu sefer biri alayım.
Tatlar hep birbirine. Ha.
Biri alayım. Sen diğer kız ikiye kadar ver.
Tatlar hep birbirine benziyor Zahide Hanım da ben bunu hani çama benzettiğimin hangisi yani gözüme güzel ise ona puan vereceğim.
Hı. Hangisi gözünüze güzel ise.
Vallahi bu çam ağacının bu kadar altında kozalak olmaz. O bir olmamış. Ona ben ikiyi vereceğim.
Bu da köy kadını her şeyi de bilir.
Ee, o kadar kozalak olmaz. Çam ağacının da koku bu kadar dışında gözükmez. Ona da üçü vereceğim. Ondan sonra koku gözükme çam ağacının.
Nasıl kö kökü gözükmez? Ha, kapatması lazımdı. Mı?
E, koku yapmış ya kenarlarına bak Zahide Hanım.
Ha, Allah Allah.
Bu da şey olmuş, tömek gibi olmuş. Hani ağacın küçüğüne biz tömek deriz.
Tömek mi?
O da tömek gibi olmuş. En güzeli bu olmuş Zahide Hanım. Kenarının yeşilliği, kozalağının azlığı, boyunun güzelliği. Ben buna beş veriyorum. Gözüme bunu kestirdim Zahide Hanım.
Allah Allah.
Bilmem başkalarının gözünün renk şeyi nasıl bilmem.
Vallahi hepsi de çok güzel olmuştu ama beni şaşırttın biraz, ne bileyim.
Peki o zaman valla ben bunu çok beğenmiştim. Kızım çok güzel yapmış, özene bezene yapmış. Nasıl üç verdim bilemedim. Ve kime üç verdi Keziban? Perihan.
Vallahi aşk olsun Kezban abla. En düzgün tabak benim de orada.
Canım düzgün yapmışsın da çam ağacının kökü dışında olmaz canım. Kozalaklara kenarında yığınık yığınık olmaz.
Yığınık yığınık.
Kozalak altında durur hani dökülen kozalak.
E, ama beş verdiğin tabağa da bir baksana Kezban abla.
Bak onun yeşilliği de az olmuş, onunki kozalağı da az olmuş altında.
Narların suyu dışarı çıkmış. Peki.
Ne diyelim?
Ne diyelim?
Peki beş kalsın. Dördü de açıyorum. İki ile şu ön, iki ön taraflar kalsın o zaman. Tömeye benzetti. <laughs> Bakalım kimin tabağı çıkacak. Ve... Aha Zeynep'in tabağı. Töymek, töymek çıktı senin tabağında.
O ne demek ben bir <laughs> anlamadım pek ama yani bence en iyi tabak orada benimkiydi. Yani ver, beş verdiği tabağa bir bakar mısınız? Tabak değil yani, orada bir şey çıkmamış. En düzgün ağaç orada benimki. Kezban abla vallahi sana hiç yakıştıramadım bana dördü yani.
Yok canım o çam daha güzel bak uzun, güzel.
Kızlar herkesin tabağı güzel tabii ama burada da beşi vermek yani çeyreği takmak kolay değil. Peki arkadaşlar bugün Şiva e, bu bölüme katılamadı. Çünkü iki tane bilet aldı, biri Volkan'a biri kendine. Artık bütün bu yaşanan olaylardan sonra Volkan'ın da onunla beraber Londra'ya gelmesini istedi. Aslında dün yine bir kavga etmişlerdi ama durumu iyiydi. Fakat bugün artık zaman da azalınca herhalde, ben biliyorum bunlar birbirlerini seviyorlar ama bir ne olmuştu bir izleyebilir miyiz? Aslında arkadaşları ona böyle hani gel madem bu son günün beraber bir eğlenelim burada hep beraber olalım dediler ve olan oldu.
Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Annemin yelkeni olsa açsa da gelse. Gitme Şiva. Ya bırak, insanlara bırakma burayı. Dur.
Biraz daha çabala Şiva.
Evet.
Siz kazanın.
Volkan'ın da e, senin için e, savaş vereceğine eminim. Çünkü gerçekten çok korkuyor seni kaybetmekten.
Sadece aklı çok karışık. Onda da Volkan'ın netleşmesi lazım. Karışık dediğim de şu. Bir senin için sana kıyamıyor, geliyor. Ailesine gidiyor, ailesine kıyamıyor.
Aynen öyle.
Ama
Ya.
Ah Şiva, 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 Şiva.
Şiva, Şiva, Şiva.
Ah kuzularım benim ya. Vallahi o kadar hani o sevgiyi burada yaşadığımız için biz biliyoruz yani, Allah ayırmasın. Birbirlerine kapris yaptılar, küstüler. Ne bileyim Şiva onun yüzünü sakladı, yüzünü kaybettin diye çocuğa neler etti. Öbür işini bak gitti, annedir tabii ki. Orada ondan etkileniyor. E burada sevdiceğinden ayrılamıyor.
Allah'ım inşallah iyidirler. Nasıllar bu arada? Konuşuyorlardı az önce. İyiler mi? Eğer iyilerse bir gelsinler göreyim ya. Ha? Volkan, Şiva, kuzum eğer iyiyseniz hadi gelin. Hadi gelin. İyi misin?
İyi.
Ha?
İyi şu an.
<laughs> Allah'ım. Hadi gel bakalım bir. Volkan, konuşabildiniz mi biraz?
Biraz konuştuk.
Ha? Allah'ım böyle yüzükleriniz de yok ya, bana şimdi bir garip geliyor. Burana ne olmuş? Tabii şimdi giderken çarptı. Ha senin var. Senin nerede?
Yukarıda.
Yukarıda. Niye yukarıda?
Kuliste. Çıkardım şey için.
Neyse hadi. Biraz konuşabildiniz mi?
Evet ama önce kızlara çok teşekkür yapmak istiyorum.
Bence de yap. Hem mutfağa girdiler hem hep yanındaydılar.
Kızlar gerçekten burada kavga bazen yapıyoruz ama gerçekten bir biz aile olduk artık. Çok teşekkür ediyoruz size.
Sen iyi ol yeter.
Çok teşekkürler gerçekten.
Rica ederim.
Kezban Anne sana da çok teşekkür ediyorum.
E, sağ olasın canım benim. Yeter ki siz iyi olun, mutlu olun, huzurlu olun. Bizim isteğimiz o. İş neymiş, iş yapılır. Çok korkuttun bizi Şiva.
O kadar duygusallık fazla geldi.
Evet.
Bilmiyorum hani burada kendin yaşadın. Bak bu kadar severken nasıl ayrılacaksın bilmiyorum. Gerçi senin derdin Volkan da gelsin, o yüzden iki tane bilet aldın ama.
Ben e, Rabia anneyi aradım aradım açmadı. En son eniştemi Ayhan abi aradım.
Ha, o açtı mı?
Evet yani o açtı. Yani onunla biraz konuşmak gerçekten iyi geldi. Benim yanımda durdu. Gerçekten benim arkamda durdu.
Bağlayabilir miyiz onları?
Evet yani şey yaparsak bağlayalım gerçekten iyi olur.
Bağlayalım. Telefonunu vermiş miydin ekibe telefonlarını?
Yani ihtiyacım var evet verdim.
Neydi eniştenin adı?
Ayhan.
Ayhan Bey'i bağlayalım.
Yani en azından yani benim o yanımda o durdu gerçekten yani baktı yani herkes karşımda.
Eşiyle konuştu mu enişten?
Konuşacağım dedi.
Peki Ayhan Bey.
Günaydınlar Zahide Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Gördük. Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ediyorum efendim. Sizler nasılsınız? Rabia Hanım merhaba.
Merhaba Zahide.
Vallahi çok neşeli ve iyi gördüm sizi. Hatta eniştemizin yüzü daha çok gülüyor gibi ama.
Evet, çünkü ben Volkan'ın üzülmesini, ikisinin üzülmesine e, çok şey yapıyorum. Yani ben Volkan'ın kesinlikle arkasındayım. Sevdiğine sahip çıkmasını, Şiva'yı eğer, eğer gerçekten seviyorsa arkasında kapı gibi durmasını istiyorum. Çünkü ben onun kapı gibi arkasında duracağıma söz veriyorum.
Nasıl ya? Nasıl?
Ama sevenleri ayırmamak lazım.
Hayır, kusura bakma.
Ben
Hasta bir anne var. Hayır. Duramazsın.
ben dururum. Volkan, Volkan ikisi
Hayır. Hayır, duramazsın Ayhan ya.
sevenlerin üzülmesini ben istemiyorum.
Hayır hayatım, duramazsın. Kusura bakma.
O, ben Volkan senin arkandayım. İnşallah sen de seviyorsundur Şiva'yı.
Allah Allah ya Rabbim ya.
Arkasında dur sevdiğinin.
Sevgi kolay kazanılan bir şey değildir. Onun için Şiva'nın kesinlikle arkasında dur. Ben de senin arkanda kapı gibi duracağım. Ne ihtiyacın varsa, nasıl yardım etmem gerekiyorsa alo demen yeterli.
Bravo.
Eğer seviyorsa gerçekten sevdiğini, ben de onun kapı gibi arkasında duracağım. Ama Şiva da hemen e, bugün hemen gidelim demeyecek tabii ki. Biletleri yırtacak Volkan. Sevdiğini, aldığı biletleri yırtacak ve kapı gibi burada e, bir yeni bir evlilik kuracaklar, yeni mutluluk kuracaklar. Ben de onlara ne gerekiyorsa yapılması gereken burada her şeyi yapacağım onlara, söz veriyorum onlar için.
Bravo eniştenize
Hayatım.
Çok teşekkür ederim Ayhan Hanım.
vallahi. Rabia Hanım ama siz çok böyle hani hem eşinize hem şimdi burada çocuklar da böyle şaşırdı. Çocuk kapınıza geldi, açmadınız, ışıkları görmüş, evdeymişsiniz. Hani onun bir şokunu yaşadı. Çok böyle negatif tepki veriyorsunuz gibi geldi bana. Bugün özellikle ki eşiniz yanınızda ve hani eniştemiz de maşallah hani o çok şey, çok daha olumlu size göre.
Evet.
Ah gitti mi? Tüh, bağlantı mı gitti? Peki eğer uygun olurlarsa tekrar bağlayalım arkadaşlar. Enişten Ayhan Bey yalnız çok şey, çok sizden olmuş yani adam.
Evet. Evet ya, ben ona öyle konuştum ki arkada gerçekten. Yani her yolu deniyorum yani Şiva için. Bir şeyler yapmak çabasındayım ben de. Yani onu ikna etmek için elimden he- ne geliyorsa yapıyorum.
Ama Rabia Hanım'ı ilk defa bu kadar yüksek gördüm. Sadece size değil, kendi eşine de.
Evet, çok keskin. Gerçekten çok keskin ama yani bunlara gerçekten gerek yok.
Yalnız ben eğer gelebiliyorsa eniştemi de enişteni de lütfen getir. Çok sağlam adam yani. Çok böyle tam çok sevdim enişteyi.
Evet.
Peki inşallah hayırlısı olsun. Şimdi e, aslında sizin mutfağınızı bayağı bir toparladılar. Ama şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bu şeyler ne? O tatlının adı neydi senin? Elmalı üzümlü cookie. Harika oldu, inanamayacaksın. Bayıldım.
Gerçekten.
Yalnız üstüne hani biz bir şey yapmadık. Senin bıraktığın gibi dolabı şeye koyduk fırına. Çok da şık oldu. Diğerlerini de hallettiler. Bir mutfağınıza gidin, sizi orada görelim.
Gel canım. Gel geç.
Görüyorsun el ele gidiyorlar bak. Ben bunu açmadım değil mi ya? Vallahi arada dur. Beşle iki kaldı. Kimlerin tabakları bunlar şimdi? Alisa'yla Gülden'in tabağı.
Benim.
Gülden diyordu ki hep benim tabağımı bulur. Alisa da diyordu ki bana verir puan.
Ben birazdan açıklayacağım neden öyle olduğunu.
Ne olduğunu.
Hmm, alacağımı kendime güveniyorum çünkü.
Alisa?
Ben çok bekledim onu ama bakalım benimkini seçmiş mi acaba?
Bakalım seni mi seçmiş?
Beni mi?
Yoksa Gülden'i mi seçmiş? Artık cuma aslında tam altınları verme zamanı. Ama önce şu çeyreği de vereyim. Bakalım çeyrek altın kime gidecek? Ve Sahibi geliyor. Gülden. Gel Gülden. Gülden aslında bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Gel. Ben yüzüne de arkana da her zaman söylerim.
Evet.
Şimdi benim birincim senin tabağın değildi. Ama Kezban beğendi, birinciliği verdi. O zaman altını vereyim.
Sizin birinciniz benim tabağımdı değil mi Zahide Hanım?
Nasıl?
Sizin birinciniz benim tabağımdı değil mi?
Vallahi seninki de güzeldi bak. Seninki... Aa ikiyi açmadık o zaman dur. Alisa'nınki de güzeldi bence. Aslında Zeynep'inki de güzeldi. Ama ya ikinizin arasında kaldım. O biraz daha sade, ben daha böyle cafcaflı şeyler sevdiğim için. Yani.
O tabağa beş verilir mi Allah aşkına?
Madem bana altın verdi, o zaman Kezban anne bir kaşık oynamayı hak ettik.
Heh. Aa kaşık oynayın, tamam süper.
Hey.
Üstüne tak artık ha.
Oo.
Üstüne de kay.
Aa, beş lira.
Ay elbisen de pek güzelmiş, buna da zarar vermeyiz inşallah
Güle güle harca
Çok teşekkür
ama vereceksek de
canım benim.
ederim.
altınlı olsun.
Evet, yok zarar olmaz.
Ha. E o zaman bir kaşık, kaşıklarınız var mıydı?
Var.
Var. Getirsenize kaşıkları, daha önce oynamışlardı.
Evet.
Tamam. Aha geldi kaşıklar. Vallahi masayı da kaldırttım. Güzel bir kaşık oyunu bekliyor bizi. Hazır mısınız? Dur ben ortanızdan şöyle çekileyim.
Hazırız Zahide Hanım.
Siz bir de aynı oynuyorsunuz değil mi? Ayaklarınızla falan.
Evet benziyor.
Hadi o zaman gelsin müzik. Bravo!
Kaşıkla alkış yapalım.
Harikasınız. Ha bu da sizin alkışınız mı?
Evet.
Vallahi biz sizi alkışlıyoruz. Şahanesiniz. Ay çok güzel oldu vallahi.
Teşekkür ederim.
Çok daraldım. Bugün güzel oldu böyle.
Zahide Hanımcığım.
Biraz neşe geldi.
Evet biraz neşemiz artsın.
Zahide Hanımcığım.
Asıl efendim efendim.
Çok isterdim gelmek bir ara ama olmadı.
Aa, biliyor musunuz? Kaşık.
Hayır ama, hayır ama uydurabilirim.
Uyduracaksınız o zaman. Bir dahaki sefere sizi alacağım, tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım şimdi Şivacığım. Vallahi pırıl pırıl hazırladı arkadaşlarınız. Sofrayı da hazırlıyoruz ve yemekte buluşuyoruz.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.